Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee, size hassasiyet ayarlarımı vereceğim. Arkadaşlar normalde hassasiyet ayarlarımı vermiştim fakat eee, yeni güncellemeden sonra mesela eee jiroskopu iki yüze kullanıyorsunuz ya, o size üç yüz gibi geliyor yani artık ne yapmışlarsa oyuna. Yani eee, çöp etmişler yani oyunu. Ama yani güzel eee, özellikler de geldi yani, böyle iPad modu falan filan işte. Eee, hemen lafı uzatmadan hassasiyetlerimin benim fazla uzun olmasını istemiyorum videonun. Mesela M dört ile göstereceğim. Hızlı abi. Ee, her silah özel hassasiyet ayarı da gelmiş. Arkadaşlar o bence gereksiz ya. Onu bir M yirmi dörtte falan kullanırsınız. Daha da gerek yok diye düşünüyorum. Yani bence. Ama isteyen yapabilir tabii ki de. Buradan üst seviye yeleğimizi de çanta tamamdır. Ee, her dürbün olarak göstereceğim arkadaşlar. Lazer iki x, üç x, altı x, dört x tamamdır. Lazeri göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. iki x göstereyim hadi. Tamam. üç x'e geçelim. Ee, tamam. dörde geçelim. Tamam. altıya geçelim. Önce altıya çekmeden yapacağım. Tamam. Şimdi altıya çekelim. Tamamdır arkadaşlar. Ee, hassasiyet kodlarım şöyle. Bakın arkadaşlar, ben kod işlerini falan pek bilmiyorum yani. Ama yine de deneyeceğim, olursa olur zaten. Arkadaşlar burası böyle. Bakın. Yavaş yavaş yukarı şey yapıyorum. Şu an en aşağıdayım. Burası böyle. Durdurup yaparsınız zaten. Burası böyle. Yapın bence. İsteyen kendine özel de yapabilir. Burası da böyle arkadaşlar. Ee, özelleştirilmişe pek girmek istemiyorum yani. Gereksiz geliyor bana. Ee, arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, acele acele yaptım yani bu hassasiyetleri. Eğer daha iyi bir hassasiyet yaparsam zaten atarım, bilgi veririm size. Video buraya kadardı. Aşağıdan kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.